Medenki tarifi. Malzemeler: iki yumurta, bir su bardağı pudra şekeri, bir tepeleme yemek kaşığı bal, bir bölü iki su bardağı sıvı yağ, bir çay kaşığı karbonat, bir çay kaşığı vanilya özütü veya bir paket şekerli vanilin, bir çay kaşığı tarçın, çay kaşığının ucuyla tuz, dört eksi dört virgül beş su bardağı un, seksen gram beyaz çikolata, seksen gram bitter çikolata. Hazırlanışı: yumurta, pudra şekeri, bal, sıvı yağ, karbonat, vanilya, tarçın ve tuzu derin bir kapta çırpın. Unu azar azar ekleyerek kulak memesi kıvamında, ele hafifçe yapışan bir hamur elde edene kadar yoğurun. Hamurun üzerini örtüp yirmi beş ila yirmi dakika dinlendirin. Hamurdan ceviz büyüklüğünde parçalar alıp yuvarlayın ve elinizle bastırarak düzleyin. Kurabiyeleri yağlı kağıt serilmiş bir tepsiye dizin. yüz yetmiş derecede önceden ısıtılmış fırında üzeri hafifçe kahverengileşene kadar pişirin. Isıyı sıfırlayıp on dakika daha fırında bekletin. Kurabiyeler soğuduktan sonra çikolataları ayrı kaplarda bain-marie usulü veya mikrodalgada eritin. Kurabiyelerin yarısını beyaz yarısını bitter çikolataya batırıp yağlı kağıt serilmiş tepsiye dizin. Çikolatalar donana kadar buzdolabında bekletin. Kış mevsiminde oda sıcaklığında saklayabilirsiniz. Yaz mevsiminde servise kadar buzdolabında saklamanız daha uygun olacaktır.